Abi bir uzatarak bir yapsana şu komboyu.
Abi lag var, niye öyle oluyor ya?
Açılır şimdi, dur.
Tamam sen.
Heh. Ben kımıldamıyorum. Şunu bir yap bakalım.
Baksana bunu bile almıyor ya. Allah Allah. Bir saniye.
Tamam tamam, sorun yok.
Bir saniye. Resetliyorum. Allah Allah. Şuraya bak ya.
İyi.
Abi. Olayı anlayalım yeter abi.
Metin abiler alacak ya. Onlara deriz ki Metinler alacak ya. Onlara deriz ki
Bir dakika, o kaptım ya mesela. Kaptım.
kadın karakter açarlar, evleniriz onlarla.
Kaçırdın.
Hmm.
Kaçırdın kaçırdın.
Onu kaçırmayacağım. Olayı gösteriyorum ben sana şimdi. Sonra
Ha. O zaman bir dakika dur. Bir saniye dur. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
ha, ben,
Şimdi şeyi biliyor musun sen? Sıralamanın tam olarak ne olduğunu.
ben sıralamayı gösteriyorum ama bak şimdi bununla başlıyorsun.
Şu komboyla başlıyorsun. Arkasından ne? Ha, bir dakika deneyeyim abi.
Şöyle tuttum.
Bir dakika bir deneyeyim abi.
Sonra bunu kalkacaksın.
Bir deneyeyim bir dakika. Ha pardon pardon pardon.
Kalkacaksın abi şey aşağıdan kalkacaksın abi.
Sen onu da aynı komboyla devam ediyorsun, doğru mu?
Abi şey tabii evet. Aha.
Ha, bunu yaptıktan sonra
Sonra aynı yönde aynı yönde bir tane pratik yap.
şununla devam edeceğiz, doğru mu?
Ondan sonra evet.
Bir dakika. Oho.
Kanka internet gerçekten kötü ya.
Oho.
Yapmıyor değil mi? Ben de diyorum niye kalkmıyor ya? Heh. Hız tekme atabilirsin. Heh, hız tekme atıp tabii hızlı yapacaksın.
Ah sik. Sonra
Sonra bu tarafa geçeceksin bak. Bu tarafa geçince halkada vuruyor ya bir tane abi.
tamam. Ya da bir kere daha ilk kısmını anladım ben.
Bu zaten vuruyor.
Sen şimdi bir kere daha sıfırdan bir gir.
Tamam sonra. Heh, tamam. Abi ne oluyor ya?
Tamam. İnternet kötü, kasma ya, olduğu kadar.
Attım. Buraya geçtim. Geldim. Şu. E, şu.
Ha.
Tamam mı? Bunu aldın ya şimdi.
Şş, tamam.
Sonra şu. Attım. Sonra şu. Gidiyor. Sonra bir daha başardım. Sonra üçünü bir daha dönüyor. Adam zaten bitiyor. yüzde doksan.
Aynı değil mi?
Bu kadar koruyor. En, en son mesela bak şöyle yap abi bak.
Aynı, aynı değil. Aynı.
Haberin olsun. Gördün mü? yüzde on yedi.
Dur.
Bak. Kare kare.
Bir dakika şimdi, bir dakika bir dakika. Tamam, onu biliyorum.
Yuvarlak kapma.
Vallahi
Yani şey karma.
Ee, senin söylediğin şundan sonra şunu yapıyoruz. Hadi o kısmını geçtim.
Ama adam heh, adama şey sen söyle. Adamı bak ya şöyle yap. Anla yani herif bir yerde durursa yukarıdan yap. Şimdi ayakta durursa şunu çek abi. Onu tamamen
Tamam, sen bundan sonra nasıl devam ediyordun?
Yani şu hareket...
Kaptıktan sonra bir daha bunu deniyorsun.
Yo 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 yo. Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Şu hareketin devamında ne yapıyoruz? Bana onu göster.
He, tamam aldım. Buraya geçiyorsun abi. Şu, şu, çağırıyorsun, anlıyor musun? Bak şu, pardon. Üçgen, üçgen kare çağırıyorsun. Şu ya da öbürü. Bu ya da bu.
Ha, bir dakika bir dakika bir dakika.
Aynı anda da yapabilirsin bunu. Öbür tarafa da geçmene gerek yok. Fark etmez.
Bir dakika, şuraya atladım yine.
Üçgen kare aşağı geri kare. Üçgen kare aşağı geri kare.
Yo yo yo, hareketi biliyorum. Şey, sırayı kaçırdım bir dakika. Şimdi bu combo yapıyor muyum burada tam olarak? Yoksa zıplıyor muydum?
Bak, zıplama aynı anda da yapabilirsin. Bak aynı anda çok hızlı. Pardon evet. Hemen bak göstereyim sana. Sadece bir kere kapayım.
Yo, tekmeyle zincirden sonrasına gir.
Bak kaptım. Düz. Düz tekme geldi.
Tamam.
Üçgen kare geri çağırdım. Adam aşağıdaysa bunu yapıyorum. Ayaktaysa bunu yapıyorum. Anladın mı? Geldi ya üçüncü kez.
Anladım.
Üçüncü kez geldi. Ondan sonra şu. Bir daha yapamadım. İşte ondan sonra kaptıktan sonra adam çağırma.
Şu çağırma buydu, doğru mu? Yani bak, tekmeyi atıp çağırdıktan sonra zıplayıp ya da fark etmez combo kare çağırıyoruz.
Aynen. Fark etmez. Komple kare çağırıyorsun. Aynen ne yaparsan daha sağlıklı olur. Aynen ne de yapabilirsin. Çağırdıktan sonra bir daha açabiliyorsun. Şu yani pardon. Şu yumruklayabiliyorsun ya da.
Dursana bir dakika, ben bir combo yapıp çağırma olayını çözeyim bir dakika. Ha,
Kapma. Orada o zaman yani şöyle diyeyim ben sana olayın mantığını anla.
anladım.
E, teleport da bak. Şu teleport dahil, bu dahil, bu dahil.
Hı hı.
Hepsinin arasına bir tane combo sokacaksın. Bak, bir tane girmek zorunda.
Anladım.
Aha.
Anladım. Dursana sıfırdan bir deneyeyim abi.
Ardında bir de şu var bak. İkinci vuruştan sonra şunu yapıyorsun ya. Pardon dur. Atamıyorum ya. Allah Allah. Niye atamıyorum ya?
Süper ok mu?
Ha. Şunu yaptıktan sonra gidiyorsun ya abi. İki tane vuruyorsun. Işınlanıyorsun. Şöyle yapıyorsun bak. Şey, üçüncüyü vurmuyorsun abi. İki vuruyorsun, ışınlanıyorsun. Şu. Ya da yukarıdan da yapabilirsin.
Dur şimdi bir dakika, bir sıfırdan.
Abi.
Bir dakika abi, şuradan şimdi bir sıfırdan başlayalım.
Üçgen kare abi işte ben de onu bazen kaçırıyorum. İnternette tepki meselesi single'daki gibi olmuyor. Aynen. Düz tekme, zincir.
Oh pardon pardon.
Hayır, düz tekme zincir. Yuvarlak zincir yani. Ben... Yok düz tekme. Şu kanka. Şu şu. Düz ha. Aynen.
Güzel. Üç tekme zincir. Zincir daha seri yapacağım. Çağıracağım. Aşağı. Hayır. Bir daha zincir kanka. Çağırdım ya.
Anladım.
Kareyi şunu yaptıktan sonra ya, ya yerden zincir koy, çağırdığın zincir için ya yukarıdan.
Ha, anladım anladım anladım.
Sonra bir daha tekliyorsun.
Tamam, bir daha başlıyorum. Bir daha başlıyorum.
Sonra bir daha basın. Dörde basarıyorsun. Bak bu U F O bir tek böyle yenersin kanka. Ona ilkinde buna gerek yok. Çok zorlama onu. Hiç tekme atsan da olur. Heh, yerden. Kanka yerden geriye çık.
Anladım, bir dakika. Şimdi şöyle bir sıfırdan girsek o zaman biz ne kadar combo yapıyoruz?
Ha, onu yüzde elli yapıyor kanka. Göstereyim mi yüzde elli sana? Bak şu yüzde elli.
Sen bir de şu şeyli, şeyi bana bir öğretmeni isteyeceğim.
Bak.
Bunu bir dene. Dene abi.
Şu, bak, şu yüzde elli. Pardon, iki.
Dene dene, rahat ol.
Ananı bacını ya. Abi pardon. Ananı bacını ya. Geldi abi. Şu yüzde elli. Gördün mü? Yarısı bitti.
yüzde on yedideydi, yedide yaptık.
Zaten iki tane bunu da.
Dur şimdi bir dakika.
Heh.
Ee, bir de sen bir kombonun içinde komboya devam ettikten sonra şu komboyla bitirip üç şeyi patlatmıştın.
Ee,
X-ray'i patlatmıştın.
tamam şu. Şunda ikinci de X yapıyorsun abi. Pardon. Tam üçgen kare yapıyorsun ya abi. Kareyi değdiği an. Pardon bir saniye. Evet. Tam kareyi değdiği an. Bak yani üçgen kare yuvarlak yapıyorsun. Üçgen kare ondan en yüksek
Tamam. Üçgen kare X-ray.
üçgen kare eksi aynen yüzde kırk yedi.
Dur bakalım.
En yüksek en yüksek böyle vuruyor. Başka yok. Tam bak. Sen üçgen kareyi vur, adamın eli değdiği an, yumruğu değdiği an basacaksın X'ye.
Şu, şu bak senin söylediğin bu değil mi? Bak şu ikinci vuruştan sonra.
Evet evet. Evet. İkinci vuruşu sen ama önce basıyorsun ya tuş olarak. Bas, e, bastığın tuş değil. Adamın dokunduğu esnayı görmen lazım. O zaman X-ray'e basacaksın.
Tamam, anladım.
Alışacak elin ya yapınca. Üçgen kanka önce üçgen.
Ha, iki kere basmıyorum üçgen, orada hata yapıyorum.
Kanka önce üçgen, bir kere üçgeni. Kare sonra X-ray. Kalktı X-ray. X-ray yok kalktı.
Kap, bu işte o uçma yerine X-ray'i patlatacağız orada.
Evet. Heh, aynen çok güzel.
Allah kahretmesin.
Bak hemen bak. Kareyi değdiği an yani tuşa basma hızın değil adamı göreceksin.
Tamam, anladım.
Şimdi bak bak. Şimdi kareye bastım mesela bak.
Kanka yapıyorsun aslında. Şey düşün yani elin basit kazandı.
Ulan komboyu unuttum ha.
Kanka öyle oluyor ya. Kafanı düşünmeden yapsan yapacaksın yani. Çok basit aslında da. Şimdi kanka bak.
Ah be.
Şimdi bak. Yok.
Ağzına sıçayım.
Tam o bak. Sen üçgen kareye tam kareye bastığın anda basacaksın. Önce kareye basacaksın ama aynı anda değil.
Anladım anladım.
Önce kareyi vereceksin, ardından bir ona basacaksın. Adama dokunduğun esnada basman lazım. O tokatı vurduğu esnada basman lazım. Oldukça basit. Değil de basit değil gibi yani. Değişik bir şey var. El alışkanlığı ya. Başka hiçbir şey değil.
İşte oradaydı ha.
Şeyde e, ben o full Kumjin'le ninjutsu aldığı zaman hep dövüyorum kanka. Artık. Hiç sıkıntı yaratmıyor bana. Kapanıyor ya. Problem yok. Şimdi
Ağzına sıçayım.
bak o öyle bir şey ki yani onu yaptıktan sonra şimdi, bir saniye kanka bir saniye.
Dur son bir kez daha deneyeyim.
Ben yap bir daha.
Dur bir daha deniyorum. Sen dene.
Bir saniye ben de ben de yapamıyorum. Bak bana ne? Heh, bak. E, ben önceden kareye basıyorum. Tokatı vurduğu esnada da X-ray'e basıyorum. Anladın mı? Üçgen kare yani öyle hızlı yapacaksın ki onu. Yani üçgen kare yapıp hemen X-ray yapacaksın orada.
Bir dakika.
Yap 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 sıkıntı yok.
Amına çakayım senin. Benim X-ray'in yeri değişik de.
Ben yukarı, yukarı aldım abi ben X-ray'leri. Heh, şimdi yapacağım. Oranın mantığını sana bir heh, anlatabilsem diyecektim.
Yaptım işte bu kadar.
Heh, yani X-ray'lerde kanka şey değil. Komboyu verdikten sonra X-ray'le birleştirmiyor. Combo yapıyorsun ya. E, diyelim mesela Kungshin'le oynuyorsun.
kırk yedi ha. Peki bunu yükseltemez miyiz Onur?
Mesela kanka ha, ben bunu buldum en yüksek. Başka bulamadım. Eğer bulabileceğim varsa
Bir dakika bak şununla mesela.
tamam olabilir.
Bir dakika bak ben de şuradan yedirmeye çalışıyorum. Pardon.
Buranı öyle öğrensem denerim onu da.
Bakalım kaç olacak. Az götürüyor.
Seninki kaçtı şu an yaptığımız?
kırk yedi. Bizim kırk yedi idi.
kırk yedi ile mi götürüyor?
Bu otuz sekiz olur kanka, ben sana söyleyeyim. otuz dokuz.
otuz dokuz oldu. Peki şununla bir çift atsak.
Ama bak şu olabilir.
Sen bir dene.
Heh, şunu, direkt şunu olabilir. Bir saniye. Ama ben de, ben de bu komboyu çalışıyorum. Sen hep bunu yapıyorsun ya. Bak bunun karesini vurmadık mesela.
yedi.
Dur bakalım. Kareyi vuramadım ama. Kesinlikle fazla.
Dur bir saniye.
Şeyden fazla. Ondan fazla olduğu kesin.
Kaç oldu?
Bak bunu yapabilirsin. Heh, şimdi tam yaptım. Bakalım şimdi. kırk iki falan olur.
kırk bir.
Tamam, kırk bir abi. Yok, bu da kurtarmadı. Yani en yüksek onu bulabildim yani. Bilmiyorum ki başka şunu oluyor mu acaba? Yani Allah Allah. Yok. Hiç olmuyor.
Dur.
Yok, hiç olmuyormuş.
Dur bir şey deneyeyim mi ben?
Vay be. Ne hiç X-ray olmuyor ya? Kanka en yüksek bu ya. Güzel oğlum. Şey, X-ray yapacağım.
Yo yo, X-ray'e bakmıyorum şu an.
Ha bak artıda bulmuşsun.
Senin gösterdiğin komboyu yapıyorum.
Anladım. Ha, o damage'ı ne kadar fazla artırıp da sonuna X-ray eklersen kanka biliyorsun X-ray'nin şeyi azalıyor. Damage'ı azalıyor.
Bir dakika abi.
Şey oluyor. Mesela vurdum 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 ondan ne kadar eklersen kanka damage azalıyor. X-ray'i yani az komboyla birleştireceksin. Tamam mı? O zaman en fazla verim alabilirsin.
Ha, fırlatıyormuş.
Kanka YouTube'a YouTube'a Scorpion o da bak mesela bir şey göstereceğim. Bir saniye bak. Mesela şunu yaptın ya. He. Bir saniye abi. Allah pardon dur. Ah, teleport olamadım. Evet. Ulan komboyu unuttum ya. Çok özür dilerim. O harbi komboymuş. Anam ya. Abi pardon. Bak bu da düşürür. Gördün mü?
otuz iki.
yüzde otuz iki. Ama düşürür. Yani çünkü iki kere teleport soktuk araya. Yani arka arkaya iki kere hiçbir kombodan sokmayacaksın yani Scorpion'da resetlemek istiyorsun. Yani hani mantığını anla diye gösterdim sana.
Anladım anladım.
O yüzden arada yani şu abi
Ha bak burada attı. Aa.